Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere stepn'da R O I nasıl hesaplanır, kaç günde kendi ana paramızı çıkartırız onu göstereceğim. İlk olarak bunu yapmak için stepn calculator nokta net leafy nokta app'e girmemiz lazım. Linki açıklamada bırakacağım. Ve burada ilk olarak Your Investment kısmı ee, kaç tane sol yatırdık onu yazacağız. Son üç sol yatırdık. elli iki do-, elli iki dolardan. G S T'de otuz yatırdık. G S T'yi de iki dolardan yazalım. otuz G S T level atlamak için. Ve günlük kazanç diyor. Ben bir Excel dosyası var. Her gün yazıyorum. Şuraya gelip formüllere gelip ortalama yazalım. Ortalama günlük on bir nokta yetmiş beş ama ben her gün bazen on ikiyi de buluyorum. O yüzden on iki yazacağım. Günlük on iki G S T, şu anki G S T fiyatıyla günlük on yedi nokta on altı dolar alıyoruz. Aylık beş yüz on dört nokta seksen ve R O I süremiz kırk iki nokta seksen dokuz, yani kırk üç gün, bir aydan fazla bir süre. Bak görüyorsunuz burada G S T bir kırk üç. Mesela bu iki olsa ya da bir dakika şu fiyatla mesela dün yedi sole ayakkabılar oldu. kırk beş dolar soldü. yedi sole üç yüz yetmiş beş dolara jogger beş level ayakkabı alıyordun ve yirmi bir güne amorti ediyordun. dört, dörde de düştü. Ama dördü yakalayamadık. Biz şimdi burada şöyle bir şey on üç yazalım tekrar. iki yazalım. Ve burada görüyorsunuz G S T üç dolar yaparsak, e, hesaplamıyor. Neyse. G S T üç dolar yaparsak bu yarı yarıya gelecek. Yani yirmi bir günde amorti edeceğiz. Videonun amacı sadece nasıl R O I hesaplanır onu göstermekti. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.